En sık kullandığımız lazer tedavileri iki tanedir. Birincisi no touch lazer, ikincisi lasik. No touch lazerde korneaya direkt olarak lazer atışları yaparak tedaviyi tamamlıyoruz. Üzerine kontak lens kapatıyoruz. Lasik'te ise korneadan bir miktar flap kaldırıyoruz. Arasına lazer tedavisini yapıyoruz ve flap'i kapattıktan sonra üzerine kontak lensi yerleştiriyoruz. Lasik'te görme ertesi gün %100'e çıkmaktadır. Ve hastada herhangi bir şekilde ağrı, yanma, batma olmamaktadır. No touch lazerde ise direkt epitele ve korneanın yüzeyine yaptığımız için iyileşme ortalama 2 gün civarında ve 3 gün civarında olmakta. 4 gün sonra kontak lensi almaktayız. Dolayısıyla ikisinin de sonuçları yüz güldürücüdür. Burada önemli olan nokta doğru hasta, doğru lazer tedavisidir. Bilgilendirmek istedim.